Madenin niye üstünden gidiyorsun? Böyle kazsana bizim gibi. Vay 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 vay. Arkada kasırga oluştu ha. Eski madencilerden kim kaldı? Mitsu yanıyorsun Mitsu. Dikkat et. Selam ben Emre. Bugün ekip ile birlikte Roblox'ta Stone Miner Simulator oyununu oynayacağız. Yani bu araçlar ile şu madenleri kazacağız. Başlayalım. Ondan önce 6 tane kod var. Onları yazalım. Stone Miner. Bu da elmas verdi. Kodlar bu kadardı. Eşyalarımızı alalım. Buradan bir şey geldi. 6000 paramız var. Daha fazla tırnak alalım şuraya. Bir tane daha alalım. Tamamdır. 3 tane şey oldu. Yan yana. Ödülümüz var. Bunları da alalım. Tamamdır. Acayip güçlü oldum ha.
Madenin niye üstünden gidiyorsun? Böyle kaçsana bizim gibi. Vay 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 vay. Arkada kasırga oluştu ha. Eski madencilerden kim kaldı? Burada da bazı ödüllerimiz var. Alalım onları da. Az önceki peti de takalım. Tamamdır. Depo doldu. Satalım hemen. Oo, 6000 para. Az daha braket yapalım. Tamamdır. Fullledik bunu. Bunu da fullleyelim. Be, para yetmedi. Kanatları daha da uzatıyor herhalde bu. Bu da dönme hızı mı? Sanırım öyle bir şey. Devam edelim. Bakalım en fazla madeni kim kazacak? Mitsu mu ben mi? Göreceğiz. Oo, 2 dakikada depo doldu ya. Ne alabiliriz? Depo alalım. Bakalım karşı tarafa geçebileceğiz mi?
Ne oluyor ya? Benim makine niye zorlanıyor böyle? Kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor. Onlar benim gücüm yetmiyor şu mavi, kapalı mavilere. Anladım. Şu açık mavilere kazacağız. Kapalı mavilere gücümüz yetmiyor. Kaç tane bölge var? 1, 2, 3, 6 tane bölge varmış. 7.si de yolda. Coming soon diyor. Bir alırsak ne olur acaba? Bombayı. TNT'yi. Oo, her yere havaya uçurdu be. Güzelmiş o. Tekrar depo satın alalım.
Oo, iyi pet çıkmış. %9.7'lik pet çıkmış bana. Az önceki koddan. %12.1'lik çıktı. Bir tane daha açalım. Kaçlık? Hadi be, en kötüsü geldi.
Invincible.
Tamamdır. Az önce petleri takmamışım ya. Ay ben böyle. Neyse. Devam edelim. Aha, bir şey çıktı. Ne bu? Kapasiteye mi? Sanırım öyle bir şey. Aferin Hüsnü, aferin. Kas madenleri kas. 2 dakikada depo doluyor ya. Oo, bir tane daha pet çıktı. En kötüsü çıktı sanırım. Aha, bomba var. Aha, epic pet çıktı. Güzel. 10 tane de elmas verdi.
Bakayım güçlerine. En kötüsü hangisi? 1072, 964. Bu da aynısı. Bu 860. Tamamdır. En iyileri takılı bizde. Artık mavileri tek atabiliyorum ya. Tomruğa bir şey olmuyor bak. Kırmızılık olmuyor sonunda. Depo önemli, depo. Bunu fullememiz lazım. Mitsu, ben senden biraz güçlüyüm be. Hadi hadi yetiş bana. Sandıkları da açalım. Ödüller hiç bitmiyor ha. Oo, daha da büyüdü. Az daha büyütelim.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Tamamdır. Acayip güçlü oldum ha.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Mitsu yanıyorsun Mitsu. Dikkat et.
I've been all around.
Az kaldı. Yeni bölgeye geçmeme ve tamamdır. Mitsu, ben yeni bölgeye geçiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bakalım yeni bölgede ne var? Burası için daha güçlü araçlara ihtiyacım var diyor. Ya da böyle bir araca ihtiyacım var diyor. Tamamdır. Alırız, sıkıntı yok. Bunlar da zümrüt sanırım. Bunlar da restoran mı? Ha, 10 elmas mı? Bir şey değil be. Al senin olsun. Oo. La bayağı bir zor ya. Sen bayağı güçlüsün herhalde benden. En başa gidelim. Devamı için 10 like. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.